Hoş geldiniz. Bugün bir yerlerden anımsayacağınız bir soru ile karşınızdayım. iki bin yirmi beşte çetrefilli olmayan ama bir şey hatırlamayanların içinden geçecek güzel bir soru. Başlayalım. A ve B gerçel sayılar olmak üzere x kare artı ax artı b eşittir sıfır, ax kare artı b artı üç x artı a eşittir sıfır denklemleri veriliyor. Bu denklemlerden her birinin çözüm kümesinin eleman sayısı birmiş. Yani ne deniyor? Birinci ve ikinci denklemi sağlayan, bunu sağlayan sayı C, bunu sağlayan sayı D. Yalnız bunlar varmış deniliyor. Yani x eksi c kalıbında olabilirler. X eksi c'nin karesi. Tamam. Olduğuna göre A artı B toplamının alabileceği farklı değerler çarpımı kaçtır deniliyor bize. Şimdi birinci denklem için konuşursam ikinci dereceden bir denklem olduğu kesin. A sıfır mı bilemiyorum. Hmm. Şimdi yalnız bir değer sağlıyorsa ve kollar yukarı doğruysa böyle çizebilirim, böyle çizebilirim. Yani gördüğünüz gibi x eksenine teğet bir durum oluşuyor. X eksenine teğet ise ne diyebilirim? Delta eşittir sıfır. Aynısı bunun için de geçerli kabul edersem ya, yani a eşit değildir sıfır diye düşünürsem yine delta eşittir sıfır diyebilirim. O zaman yapalım bakalım deltalarını. Bunun deltası a kare eksi dört b yani eşittir sıfırmış. A kare eşittir dört b. Bunun için uygularsam b kare artı altı b artı dokuz eksi dört a kare eşittir sıfır. Eksi dört a kare eksi on altı b demek. Bunu böyle yaparsam b kare eksi on b artı dokuz eşittir sıfır. B'ye b eksi dokuza eksi bir. B'miz buradan bir dokuz, B'miz buradan bir olarak elde ederim. Şimdi B'miz dokuz, B dokuz olursa A'mız otuz altı gelecek. A buradan altı veya eksi altı gelir. Ee, B bir olursa A buradan iki yahut eksi iki gelir. Tamam, yapalım buradan. Topladım üç. Topladım eksi bir. Topladım on beş. Topladım üç. Hmm. on beşimiz var. üçümüz var. Etti kırk beş. Farklı değerlerin çarpımı soruluyordu. üçümüzü zaten kullandık. Eksi birimiz var. Eksi kırk beş bizim aradığımız sonuçtur. Umarım faydası dokunmuştur. Delta'nın büyük küçüktür olaylarını iyi bilmenizi öneririm. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.